Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Bir önceki belki videomda olabilir, paylaşmış olabilirim ya olmayabilirim. Şu an erken konuşuyorum ama gidip ben kalaslarımı almıştım. Tahtalarımı çerçeve için, özellikle kapı çerçevesi için. Burası lavabo ve banyonun girişi. Lavabo ve banyonun girişine 200'e 80 santimlik bir kapı aldım. Bu kapıyı da kalaslarla ilk başta bir çerçeve oluşturdum, şablon oluşsun diye. Ondan sonra yerine yerleştirdikten sonra çaprazlamasına, daha önce bende 4'e 4 ağaçlarım vardı.
Demiş.
Bu ağaçlar sayesinde de bir böyle, bir de şu taraftan buradan çiviledim tabii.
Bak Gonca şu çamurlu su elleme.
Ortaya bir tane dikme attım. Sebebi şu: çuvallar sağdan sola artık gittikçe bastıracaktır diye düşündüm. Bu basmayı önlesin diye yine iç, yani şuradaki iç ölçü neyse burada da aynı ölçüyü kullanıp öyle devam ettim. Güzel de oldu. Şuradaki iki pencerem, banyo şey kısmı, tuvalet, aman mutfak kısmı ile ilgili iki pencerem. Özellikle küçük aldım. Sebebi şu: yapı itibariyle oval olduğu için uzun bir pencere çapraz duracaktı o kadar genişlikte. Ama burayı büyük aldım. Şuraya bir tane pencere gelecek. Onun yeri hazır.
Bak Gonca çamurla oynama.
Hesabımı yanlış yapmışım. Eksik almışım. Bir tane şuraya şundan gelecek. Yine 150'ye 180 miydi? Öyle bir şey olsa gerekti. Buraya da aynı şekilde bir tane daha inşallah alacağım 2 gün sonra. İşimiz bitmiş olacak. Ana kapıyı da orada bir hassaslık var. Onu size özel bir video çekeceğim. Ana kapıda ben çelik kapı aldım. Çelik kapı aldığım için bunu bir tahtaya ya da bir şeye monte edemiyorsunuz çelik kapıyı. Bir tuğla yapıya yerleşmesi gerekiyor. Onun çünkü bir kasanın et kalınlığı dediğimiz bir yapı var. O geçmesi gerekiyor. Benim duvarım da 50 santim falan civarında olduğu için böyle bir kasaya geçmiyor. Ben ekstradan bir sıra şöyle kapının etrafını döneceğim.
Ben çamurla oynuyorum.
Kiremitle ya da tuğlayla. Ona göre de kapımı yerleştirmiş olacağım. Orada bir sıkıntım yok.
Zaten bizim tuğlamız.
Sadece tuğlanın ölçüsünü alıp o aradaki genişlik mesafesini tekrar bir ağaçtan çerçeve yapmam gerekecek. O da artık şablonu olacak onun.
Arkadaşlar dede topraktan çiğ köfte yaptı.
<laughs> Urfalı olunca tabii ki.
Urfalıları alın.
Sen Urfalı mısın, Kayserili misin?
Kayseri.
Evet, sen Kayserisin, baba Urfalı değil mi?
Gonca da Kayserili.
Evet. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Akşam çalışması yapıyorum. Sakin sakin çalışıyorum. Acelem yok zaten. Böyle bir durum söz konusu. Şimdiden herkese kolay gelsin. Bu aşamada da görmüş oluyoruz.